Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiçek dansı e, başladı, ormana gidiyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çiçek dansına gideceğiz. Bakalım ne olacak o sırada. Şimdi hemen çiçek dansı yerine girelim. Evet, girdik. Bura tam nere bilmiyorum. Ama mar-, e, çiftliğinizin altına indiğinizde direkt şölene gidebiliyorsunuz. Saat dokuz ile öğlen iki arasında girilebiliyor. Şimdi buraya da bir araştırmasını yapalım. Şimdi neyi varmış? Mevsim süsü. Burada çiçek, bitkiler falan var. Ama bunlar bir tabii ki de benim umurumda bile değil. Ben size olayı anlatacağım. Arkadaşlar buradaki olay, köydeki genç erkek ve genç kızlar sevdiği erkekler, mesela Hale ile normalde Alex ya da Sebastian'la e, Abigail ya da hmm, birbirine, evet, Elliot'la Lea. Ondan sonra Penny kimin arkadaş bilmiyorum. Ee, öyle <coughs> kişiler birbirleriyle dans ediyorlar. Tabii sizin kız, e, kızlarla kalbiniz ya da erkeklerle iyi ise e, siz de onlarla davete dans, da, dansa davet edebiliyorsunuz. Zaten davet edebileceğiniz kızlar Abigail, şuradaki Lea, Emily, Emily normalde kimle dans ediyor bilmiyorum ama Emily, e, Penny, Maru ve Haley. Toplam altı olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altıncısı nerede? beş miydi acaba? bir, iki, üç, dört, vallahi beş. Anlamadım. Evet, devam edelim. Herhalde beş kız varmış. Ben yanlış hatırlıyorum. Ondan sonra işte mesela şimdi kız, peki kimle dans etmeye, dans etmeye nasıl karar vereceksiniz? Mesela ben kimle dans etmek istiyorum? Abigail. Hmm, ha, çok utanç verici. Hmm, dansta eşin olmayı teklif et. Mesela ettim. Tam seve seve. Çünkü arkadaşlar şimdi size şunu gösteriyorum. Şunun sayesinde oluyor. Arkadaşlar işte benim öyle kolay yapabilmemin sebebi çünkü Abigail'la benim kalbim on. Leah'la e, altı. Emily ile e, altı. Yani herhalde zaten iki kalp üstündeyseniz ya da dört kalp üstündeyseniz kişilerle dans edebiliyorsunuz. Ee, şimdi ben Abigail dedim. Biraz insanlarla konuşuyorum. Ah, hava çiçeklerle örtülü, çok güzel kokuyor. Ee, yani Yani iklimini anlatıyor herhalde buranın, anlamadım. Şimdi, şimdi size yerleri göstereyim. Şimdi burada bir tezgah var. Ee, ve arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Şimdi Wizard neden her zaman böyle garip yerlerde oluyor? Arkadaşlar şu an biraz Wizard şurada. Ama şu an benim şey olmadığı için gözükmüyor. Wizard şurada şu an. Bak hatta konuşma şeyi de gözüküyor. Onunla ilgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. Bir, bir ara. Çünkü her zaman büyücü yani Wizard hep farklı yerlerden izliyor. Mesela onunla ilgili bir video çekeceğim. Onun da videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yani, e, videoyu kapatma şeyine başladım ben. Heh. Şimdi evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tezgah var. Burada küçük bir yemek masası. Mevsimimizin sonu geldiğimiz için bize böyle şeyler gösteriyor. Mesela bardaki çiçekler falan. Yani başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dansın nasıl olduğuna bakalım. Hemen bir başka nefese konuşayım ben. Başlasak mı? Evet, dans başlasın. Evet arkadaşlar şimdi dansımız başlıyor. Şimdi nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. Bu da arkadaşlar baharın yirmi dördünde oluyor. Evet arkadaşlar şu e, mor saçlıyla dans eden şu an benim. Evet. Biliyorum çok güzel bir dans şekli değil hakikaten. Hakikaten çok garip ya. Ben hayatımda bu kadar dan- garip dans çeşidi görmedim. Bir de ben yapamıyorum. Bak millet geriye doğru bir şeyler yapıyor. Ben sanki yürüyorum. Yürüyorum. Bu muydu? Evet. Çok eğlenceli ve eve dönme vakti geldi. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu o kadar eğlenceli bir şey değil arkadaşlar. Yani o kadar eğlenceli şey değil bu etkinlik. Onu da dans ediyorsunuz. Tabi arkadaşınız varsa onlarla dans edebiliyorsunuz. Öyle bir şey. O yüzden biraz tabi zor oluyor. Yani zor derken yani arkadaş bulamazsınız. Yani biriyle kalp yapmak o kadar kolay bir iş değil. Tabi sevdiği şeyleri verirseniz çok daha kolay oluyor. Ve arkadaşlar bu tarz videoları beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tutarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz kanalıma abone oldukça daha iyi glitch, easter egg ve daha kolay para para bulma ya da bir maddeler mesela iri, yakında arkadaşlar şu videoyu çekmeyi planlıyorum. Iridium farmı nasıl kurulur? Ee, onunla ilgili arkadaşlar bir video çekeceğim. Ee, onun gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olun, videoyu beğenseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.